Hello. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, Kırgızistan'ın milli içeceğiymiş. Ee, arkadaş öyle söyledi, bizim Kayra denen arkadaş. Ee,
Жетимиш үч.
One glass e, please. Bir bardak istedik bakalım. Ee, Kırgızistan.
Айта бергиле. Максым чалап квас аралаш.
Tamam.
Максым.
Maksimum.
Максым.
Ya Bişkek, e, Kırgızistan e, milli. Okay.
Ага.
Give me
Түшүнгөн жокмун.
one glass, one e, glass water.
Бир стакан куюп берип коюңузчу, Максым дейт.
Хорошо. Айта бериңиздер. Маленький барбы? Бар, бар.
Kyrgyzstan is very important for people. Eh, A lot of people in come here in the Kyrgyzstan. China people very bad people. Eh, three million people living in China. Neyse bakalım arkadaşlar neymiş. Değişik bir şeye benziyor. Kokusu biraz kötü ama. Çorbaya benziyor ama.
Çok güzel.
Eh.
Жакпай атат.
Lan kusmuk lan bu. <laughs>
Hey, it's very beautiful, nice.
Lan, lan, lan nasıl milli içecek bu? <laughs> Allah belanızı versin. Kusmuk kusmuk. Kusmuk kusmuk yemin ediyorum sana. Close.